Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır video çekmiyordum. Çekeyim dedim. Şu parçaları alayım. Bunlar Şimşek McQueen setinden çıktı arkadaşlar. Şöyle. Evet, çıkartıyorum parçalarını ki size ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Şuradan arabasını da bulayım. Evet arkadaşlar, arabasını da buldum. Bunları da başka bir videoda göstereceğim size arkadaşlar. O kadar hafızam yok. Başka bir zaman, hafızam çok olduğu zaman hepsini size teker teker tanıtırım. Şimdi bunu yapalım. Arkadaşlar, setten küçük bir araba çıkıyor. Bir tane şöyle parçaları birleştirmek için aparat çıkıyor. Bunları şöyle yola birleştireceğiz arkadaşlar. Şu küçük yere bunu takıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şöyle şu arasına taktık. Bakın yakından göstermemi istiyorsanız bakın göstereyim. Bakın şurada dişleri var. Bu dişlerini şuraya dikkatli bir şekilde geçiriyoruz. Şimdi bu aparata bu yolları takalım. Evet, bunu da şöyle takalım. Evet, şu da böyle dönmesi için böyle dönüyor, geliyor ve rampadan atlıyor arkadaşlar. Şimdi evet, dönmüyor. Takılmadı. Bir daha takmaya çalışacağım. Evet, şimdi takıldı. Evet arkadaşlar, bunu da taktık. Şimdi sıra arabayı buradan atlatmakta. Evet arkadaşlar, buraya koyuyoruz. Buraya bastığımızda böyle gelip buradan zıplayacak arkadaşlar. Evet, basıyorum. Woohoo! Evet. Gördüğünüz gibi bastım. Bir daha basıyorum. Evet. Çok güzel atladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir aparatı takıyoruz. Ve bastığımızda uçuyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videolarımdan haberdar olmak için alttaki bildirim tuşundan beni takip edebilirsiniz. Bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.